Serdim. Geberin orospu çocukları, geberin, geberin. <laughs>
Neden bize banyodaki adamdan bahsetmedin? Unutmuş muydun yoksa? Orada lanet bir el topuyla beklediğini bilmiyor muydun?
Biz ateş ettiği silahın boyunu gördün mü? Kendinden bile iriydi. Şimdi ceset olmalıydık dostum.
Biliyorum, çok şanslıyız.
Ay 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 ay. Bunun şansla hiç ilgisi yok.
Evet, belki de.
Bu ilahi bir müdahaleydi. İlahi müdahale ne demek bilir misin?
Evet, galiba. Tanrı cennetten çıkıp geldi ve kurşunları saptırarak bizi kurtardı.
Çok doğru. Bu kesinlikle o anlama geliyor. Tanrı cennetten geldi ve orospu çocuğunun mermilerini durdurdu.
Bence artık gitsek iyi olur Jules.
Bunu yapma. Bunu sakın yapayım deme. Bu boku görmezden gelemezsin. Burada kahrolası bir mucize gerçekleşti be.
Sakin ol Jules, böyle şeyler hep olur.
Yanılıyorsun. Çok yanlış. Bu tür boklar olmaz.
Bu ilahi muhabbetlere arabada mı yoksa aynasızlarla nezarette mi devam etmek istersin?
Şimdi çoktan nallanmış olmalıydık dostum. Burada olan şey bir mucizeydi ve senden bunu kabul etmeni istiyorum.
Tamam, bir mucizeydi. Artık gidebilir miyiz?
Yürüsene Zenci, gidiyoruz. Serseri.
Aynasızlar diye bir dizi seyretmiş miydin? Ben bir bölümünü seyretmiştim. Polis bir koridorda herifin biriyle bir çatışmaya giriyordu. Bütün şarjörü herifin üstüne boşalttı. Ama adamı vurmayı başaramadı. Kulağa ne kadar saçma geldiğini biliyorum. Ama işte bazen